Biz derhal ve behemal Kur'an'ı hayat diyoruz. Derhal ve behemal Kur'an'ı yaşam tarzı olarak insan ve mümin yaşamalıdır diyoruz. Kur'an'ı hayatı yaşaması hususunda, Kur'an'daki mahremiyet hususunda hiçbir insan diğer müminden, diğer insandan farklı değildir. Haramiyet, menhiyat bütün insanları ihate eder. Efendim nasıl olsa benim mürşidim benim hanımımın bedenini görüyor, aklını biliyor. Öyleyse mürşidim hanımına dokunabilir dersek, bu iddia üzerinde bu iddiayı taşırsak o zaman acımasız, akıl almaz suistimaller ortaya çıkar. Bir takım insanların yaptıkları felaketler, fuhşiyatlar mürşidi kamillik vasfı ile, mürşidi kamil olma adı altında bir takım insanların yapmış olduğu fuhşiyatlar, melanetler, menhiyatlar yalnız onu yok etmez, Kur'an'a ram olur. Kur'an'ı değerleri heder eder.